Arkadaşlar, bugün sizlerle Craft Royale oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Yani çok güzel değil mi ama Clash Royale'in arkadaşlar. Bir saniye. Clash Royale'in arkadaşlar Craft şeyinden, yani Minecraft arkadaşlar kısacası. Size ben size şöyle bir şey diyeyim. Kesinlikle arkadaşlar bu oyunu oynamalısınız. Çok güzel bir oyun. Ve arkadaşlar şunu hemen sandığımızı açalım. Para. Level 1 Techbot. Sword Warrior. Arkadaşlar bir de size şöyle söyleyeyim. Şu Techbot nerede bu? Arkadaşlar bu Techbot. Aa, param yok. Aa. Bu Techbot arkadaşlar bu oyundaki Pekka gibi düşünün. Arkadaşlar herkes şey diyordu. Herkes Clash Royale çekiyor. Ben de ne diyeyim? Clash Royale yerine bunu çektim arkadaşlar. 64 altın olacak. Pardon, 22 altın. Level 2 Warp Warrior. O işte bunu bekliyordum abi. Bu adam çok iyi. Bu adam çok iyi. Direkt kesinlikle indirin. Çok abi o çok iyi para kasıyor sana. Geçtim oraları, hızlı geçtim. Şunların ikisinin ne var? Yeni der arkadaşlar. Şimdi ben bir şunu geliştireyim. Level up. <laughs> Siz kendiniz level up. Oha lan. Oha lan. Oha lan. Oha, ne oluyor? Çok güçlü adamlar veriyor. Oha. Çok güçlü adamlar verdi. Chicken Man verdi lan. Şimdi abi şu adamı alacağım. Use. Abi bu adamı alacağım. Use. Bunu alacağım. Aslında ilk başta şunu alayım. Sen çok kötüsün. Arkadaşlar Clash Royale mantığında bir oyun. Şunu alayım. Sonra şunu alacağım zaten. Tamam. Başka bir bu kaldı. Şunu alacağım, dur. Okçu adam alalım. Sen alayım. Bunun kimin yerine alabilirim? Şu taş botun yerine alacağım. Tamam, şimdi bunları yükseltelim. Craft.
Abi şu adam çok iyiye benziyor. Hit point ne ya? Arkadaşlar artık başlayabiliriz. Şu adamı da kullansam mı diyorum. Info diyelim bakın bu. Damage'i çok iyi onun da. Canım da çok iyi. Tamam. Neyse bunu kullanmayacağım. Bu hoşuma gitmiyor. Battle diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar daha oyun yeni. Ama bence güzel yapmışlar Minecraft'la. Nasıl desem Minecraft'la Clash Royale karışımı güzel bir oyun olmuş. Arkadaşlar bakın GTA tişörtü. Aa, GTA tişörtü. Arkadaşlar baksanıza çok hoş değil mi? Şu buz adam az önce ben kullandığım mı ki? Boss. Boss sen bittin. Çok taktiksel oynayacağım şimdi. Lan bu ikilik miymiş? Bunu at. Arkasından o şunu at. Arkasından da şöyle chicken man'leri koy. Alırlar chicken man'ler onları. Hadi. O adam şey koydu. Bondman. Oha lan adam ne dayanıklıymış. Arkadaşlar şu an inanılmaz iyi gidiyor. Bir tane önüne kalkanlı koydum. Ordu gönderiyoruz abi. Ordu. Arkasından bir tane daha. Blaze ve Doe. Aynen. Abi vurabilir misin? Vurdu. Helal olsun. Oha adam çok iyi oynuyor ya. Al ben de büyücü koyarım. Sonra şöyle de çıkın ben koydum. Helal helal. Çok iyi çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Şuraya da abi arkaya da şey koydum. Bir tane de kalkanlı adam koyuyorum. Oha adam çok güçlü geliyor. Şuraya piramit koyacağım. Biraz daha sakin beklersek. Adam eline geçeni koyuyor abi artık o durumda yani. Abi 7 şey su istiyor ya bu piramit. 7 su verdim artık lütfen işe yara ya. Arkaya okçu koydum hadi. Hadi alırsınız onu, aynen aldılar, çok şükür çok şükür. Hadi gidelim. O arkadan adam koydu. Şuraya da aynen şu iskeletonun adı nasıl bir garip olan şeyi koyalım. Hadi daldın. Tamam, oha adam arkaya bir şey koydu. Şimdi abi taktiksel oynayacağım. Şuraya bir tane adamı gereceğim şimdi. Buraya bir tane iç Roma. Bir tane de buraya. Tam arkaya da bir tane aynen. Bitti lan bu adamın işi.
Side Mix'i buraya koydum. Sürprizden buna vuracaksın. Ona vuramayacaksın. Sürpriz sana. Of, şu adam çok güçlü ya. Lanet olsun. Lanet olsun. Gidiyoruz. Yenileceğiz. Oo, aldık. Aldık o adamı. Hayvan gibi adamdı lan. Onu nasıl aldık? Abi tek çarem artık zombileri koymak. Zombiler. Arkasından da bu adam çok iyi ya. Bu adam çok iyi. Pardon, tek zombiymiş. O adamlar çok iyi geliyor. Şöyle bir tane güçlü adamlar koyacağım. Abi yeter. Yeter yeter. İki yeri de kurtarmaya çalışıyorum. Al abi şunu. O adam çok iyi geliyor. Şöyle bir Witch Hunters'ları koydum. Abi yenildik. Voz. Ben o kadar canını azaltmıştım Voz. Şöyle bir el daha atalım arkadaşlar. Arkadaşlar yani Clash Royale çok videosu geliyor yani. Kanala neredeyse bütün kanallara videosu geliyor. Yani çok videosu çekiliyor artık ben dedim. Böyle güzel bir oyun. Craft Royale. <laughs> İsim de çok hoş. Şu ejderha çok iyi abi. Şu ejderhayı ben almak istiyorum. Şu ejderha ile balon harika. Tuh. Gel bakayım Tuh. Şimdi abi taktiksel oyna. Şimdi abi arkadan çıkınanları koy. Dur. Önden seni koyacağım. Arkadan çıkınanları koyacağım. Arkasından bunu koyacağım. Arkasından da bunu koyacağım. Yer mi bu adama? Yemez. Yemedi. Adam da buradan çok iyi silahlarla geliyor. Ha, çok iyi adamlarla geliyor. Biz orayı almamız lazım normal. Aldık orayı. Oha bak adam ejderha koydu ya. Üf. Nefret ediyorum o ejderhadan. Şuraya okçu koydum da bari şey yapsın o. Şöyle dikkatini dağıtır. Shield bir yerim. Garip bir ismi var. Ay pardon. Ejderha. Heh, çok güzel. Oha oradan da geliyor. Oha. Oha lan. Adam şu zombilerden koyuyor.
Öyle mi lan? Öyle mi lan? Öyle bir desteğiyle, öyle bir silahlarla geleceğim ki. Hadi onu öldür. Aa dolmuş lan benimki. Noob'luğum işte noob. Necromar da koydum lan. Yiyorsa geç lan bu. Bunu. Necromar da koydum artık. Necromar'ı da geçiyorsan. Arkasına bir de bunu koydum abi. Vur artık oraya, artık vur oraya. Hadi 200 200 artık. O oha bu adam yani hep de buna çalışmış. Helal olsun. Hadi çıkın menler. Çıkın men. Lan ben koyacağım. Al lan. Pumpkin Necromar. Oha lan oraya mı gitti dedim sana. Aha arkadaşlar çok heyecanlı gidiyor. Şuraya bir tane Witch Hunters'lardan koyacağım. Senden koyacağım Necromar. Senden de koyacağım Blazing Meteor. Senden de koyacağım. Senden buraya koyuyorum. Çıkın benlerden. O kapışma var. Kapışma var genç. Ekstra minute verdi. Abi hadi Pumpkin hadi. Hadi abi arkandan da bunları salıyorum hadi. Abi artık alırsın. Ya yok artık ya. Pumpkin Necromar verdim. Oha geliyor lan. Yıktık. Yıktık be. Çok güzel. Çok güzel. Victory. Victory. Şimdi abi baksanız arkadaşlar. Şunu açmaya başlayalım. Abi ya şu çok iyi adam diye biliyorum ben bunu. O zaman arkadaşlar şu sandığı açana kadar devam. Durmak yok. Arkadaşlar ben bu videoyu saat 8'de çekiyorum. Akşam 8. Uykuluyum. Tın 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 tın.
Ama şimdi taktiksel oynayacağız. Abi. Önce şunu atacağım. Nekromar'ı attım. Arkasından çıkınmenleri attım. Arkasından bunu attım abi. Bu adam alacak. O bu adam taktiksel oynuyor. Bu adam da taktiksel. Çıkınmenlerim alır abi onu. Hop geliyorlar. Geliyorlar. Şuraya bir tane kalkanlı adam koy. Bu adam da çıkınmen kullanıyor. Şöyle arkayı witchlerden koy. Cadılardan koy. Cadı okçu cadı. Güzel. Abi tamam. O oraya dalmışken ben de şuradan olayı kullanıyorum abi. Benim adam oradan gidiyor abi. Benim arkaya da şöyle çıkın ben koyuyorum. Ama onun bir kulesi gitti gibi gözüküyor. Abi o kuleyi alırız herhalde ya artık. Şöyle bir tane adam koy. Bir tane daha bunu koy. Oha adam çok iyi oynuyor lan. Oha artık şuraya alalım abi. Artık oraya alalım yani. Kaç kişi birden vuruyor yani artık. Okçu koydum artık yani. Abi öf. Şunları da al. Çıkınmenleri de koy. Şu adam bir tane vursun oraya tamam. O adam da çıkınmen koy. Bir de onunki ikinci seviye. Oha ben onu durduramam. Abi yer o onu. O onu yer. O bitti. Tamam çok güzel. Çok güzel. Ters psikoloji. Bir tane nekromar koydum abi. O onu bitirir. O nekromar onu bitirir. O nekromar onu bitirir hadi. Hadi. Bir tane daha ok sık. Abi 46 canı kaldı herifin. Allah Allah. Hep uzaktan ateş edenleri koydum. Ki bir tane sıksın diye. Sıktı sonunda ya, şükür ya. Şükür ya. Oha oha oha. Ben de o zaman sahip Phoenix koyarım. Arkaya okçu koyarım. Silahşör koyarım. Kazandık.
Bir tane de buradan aldık. O zaman arkadaşlar, bugün de bu videoyu burada keselim. Şöyle şurayı da kapatayım. Bugün de bu videoyu burada keselim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.